Ayak tabanında geçmek bilmeyen yaşadığınız ağrıya yönelik uygulamalar olacak. Çekip bırakarak, çekip bırakarak. Bakın topuk kemiğini de sabitliyorum ki fasyayı çok daha iyi çekebileyim. Çekip bırakarak o bölgedeki biraz ağrıyı azaltmaya çalışacağım. on on beş tekrar nasıl rahat hissederseniz yavaş yavaş daha fazla çekerek belki hissettiğiniz şekilde parmaklarımı bu şekilde tutup hafifçe geleceğim. Burada sertlik hissettim, canımı yakıyor. Bakın topuğun kenarında değil. Bastığınız yerlerde genellikle kişiler ağrıları yaygın hissederler. Dolayısıyla geldim, burada hafif bir ağrı odağı buldum. Basınca gerginlik buldum. Üzerine bastıkça da gevşiyor, iyi hissettiriyor. on beş saniye burada kaldım. Geziyorum, baktım, on beş saniye burada kaldım.